Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda birazdan sahip olacağınız al sat sistemini direkt olarak sadece sinyallerini göstereceğim. Sadece bakın ve siz karar verin sistemin nasıl olduğuna. Bu sistem hatalı sinyalleri eliyor ve sadece doğru sinyalleri bizlere bırakıyor. Biz de o doğru sinyallerle en doğru noktalarda yükseliş sinyallerini ve düşüş sinyallerini saptıyoruz arkadaşlar. Yükseliş trendlerinde bizlere özellikle sinyaller veriyor ve özellikle bu sistem trendleri de saptıyor. Önce ben sizlere sistemin sinyallerini göstereyim. Sizler karar verin arkadaşlar sistemin nasıl olduğunu. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim ve bu sistemi sizlere ücretsiz bir şekilde veriyorum. Tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanalımıza abone olmak. Eğer teşekkür etmek isterseniz bana bu yeterlidir arkadaşlar. Şimdi bakın, görmüş olduğunuz gibi sistemimizin vermiş olduğu sinyalin biri bu, biri bu. Yuvarlak için aldığım sinyaller sistemimizin vermiş olduğu sinyaller. Buradakileri direkt olarak eliyor. Devam ediyoruz bakın. Sistemimizin vermiş olduğu sinyal bu. Devam edelim. Şöyle bunlar, şöyle şu ikisi, bu, bu. Devam edelim. Bunları bakın direkt eliyor. Buy sinyalleri var ya ve yönünü aşağı doğru veriyor ya. Direkt hepsini eledi. Çok güzel gidiyor. Bunlar da aynı şekilde geçersiz. Geçerli olanlar bunlar bakın. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sinyallerden sonra her zaman yükseliş geliyor. Öyle böyle bir sistem değil arkadaşlar. Maddi bir şekilde karşılığı olan bir sistem ancak ben bunu sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğim arkadaşlar. Tamamen dip ve tepe avcısı gibi alım satım yapabileceksiniz arkadaşlar. Bu al sat sistemi sayesinde sistemimizin vermiş olduğu sinyaller özetle şu şekilde. Bir trend saptıyoruz ve o trendin ortalarında gelen ufak düşüşleri saptayarak bu düşüşlerden sonra gelecek olan yükselişleri ikinci indikatörümüzle beraber saptıyoruz arkadaşlar ve bir saatlik zaman dilimleri ve üzerinde çok güzel bir şekilde bu sistem çalışıyor. Hisse senetlerinde, Forex'te, Bitcoin'de ve altcoin'lerde mükemmel bir şekilde bu sistemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sistemin en önemli özelliklerinden bir tanesi hatalı sinyalleri elemesidir ve sadece doğru sinyalleri bizlere bırakmasıdır. En doğru noktalarda bizleri işleme sokuyor arkadaşlar. Özellikle Heikin Ashi mum grafikleriyle birlikte kullandığında, sizlere şimdi bazı taktikler vereceğim. Birlikte kullanıldığında bütün yükseliş sinyallerini en dip noktada tespit edebildiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir al sat sistemi. Şimdi hep birlikte bu sistemi nasıl TradingView'e kurup kullanırız? Bu bölümümüze geçelim. Burada iki tane indikatör kullanıyoruz arkadaşlar. Birincisi GMMA indikatörü, ikincisi de Süper Trend indikatörü. Ancak bu indikatörlerin bazı özel ayarları var. Bu özel ayarları yaptıktan sonra bir para makinesine dönüştüğünü göreceksiniz buradaki al sat sisteminin arkadaşlar. İlk indikatörümüzü TradingView'a kurmak için buradan göstergeler bölümüne GMMA şeklinde yazabiliriz ve tıklayıp grafiklerimize entegre ediyoruz arkadaşlar. Bu bir trend indikatörüdür. Buradaki yeşil çizgiler kırmızı çizgilerin eğer üzerindeyse olumlu bir trendde olmuş olduğumuzu anlıyoruz. Eğer altındaysa da olumsuz bir trendde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Yani buradaki gibi ise eğer çizgilerimiz olumlu bir trenddeyiz. Eğer buradaki gibi ise olumsuz bir trenddeyiz arkadaşlar. Ayrıca Heikin Ashi mumlarının renkleri de bunları bizlere teyit edecek. Eğer Heikin Ashi Mum grafiklerinde genel olarak renkler yeşilse bir yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Eğer genel renkler kırmızıysa bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Ve trendlerle bu sistemimizden al sat sinyalleri üreteceğiz ve en doğru noktalarda bu sinyalleri ürettiğimizi göreceksiniz. Şimdi bu GMMA indikatörümüzün ayarlarına hemen gelelim. Görünürlük aynı şekilde kalacak. Stil aynı şekilde kalacak. Girdiler bölümü aynı şekilde kalacak. Orijinal ayarlarıyla bu sistemi kullanıyoruz arkadaşlar ve tamama bastık. İkinci indikatörümüzün ayarları burada hayati önem taşıyor. Göstergeler bölümüne süper trend yazıyoruz ve mouse'u aşağı kaydırdıktan sonra bakın burada karşımıza direkt olarak çıktı. Tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz. 47.800 beğenisi de mevcut ve traderlar tarafından çok tercih edilen de bir indikatör olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Burada bakın çok önemli bir ayar var. 10 ve 0.3. 3 olarak karıştırmayın. 0.3 olarak yapıyoruz arkadaşlar. HL2 olarak kalacak. Stil bölümünde ise sadece buy'ı ve sell'i açık bırakıyoruz ve alttakini bar üstü, üsttekini de bar altı olarak güncelliyoruz arkadaşlar. Daha doğru noktalarda sinyallerimizi tespit edebilmek için görünürlük bölümü de aynı şekilde kalıyor ve ardından tamama basıp sağ üstten stratejiyi kaydediyoruz arkadaşlar. Burada süper trend indikatörümüz hayati rol oynuyor. Süper trend indikatörü bizleri burada işleme sokan indikatördür arkadaşlar. Hepsini A'dan Z'ye şimdi sizlere anlatacağım. Ne demiştik? Bu sistem yükseliş trendlerindeki satışların ardından gelen alımları saptayan bir sistem ve burada buy sinyalleriyle bizlere en doğru noktada sinyallerini aktarıyor arkadaşlar. Çok kolay şekilde sinyal alıyorsunuz. Pür dikkat şu anda beni dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. Öyle kolay bir indikatör ki vermiş olduğu güçlü sinyalleri sizler çok şaşıracaksınız. Hem bu kadar kolay olup hem bu kadar az indikatör kullanıp hem de bu kadar başarılı sinyal üretmesine şok olacaksınız arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci koşulumuz burada trendimizin olumlu bir trendde olması. Yani buradaki yeşil çizgilerimizin buradaki kırmızı çizgilerin üzerinde olmasını istiyoruz. Bu birinci koşulumuz. İkinci koşulumuzsa genel olarak Heikin Ashi mumlarında ortalama mumların yeşilde seyretmesi gerekiyor arkadaşlar ve bu mumların kalınlığı ne kadar fazlaysa trendimiz de o kadar güçlüdür. Bu şekilde trendleri de tespit edebiliyoruz ve bu şekildeyken bu iki koşul yerine gelmişken öncelikle bu yeşil Heikin Ashi mumlarından sonra bir kırmızı mum görmemiz gerekiyor. Yani burada bir satışın olduğunu anlayacağız. Bu satış olduktan sonra gelecek olan ilk buy sinyali bizler için yükseliş sinyali oluyor arkadaşlar. Yani şöyle özetleyeyim. Bir kırmızı mum gördükten sonra gelecek olan ilk buy sinyali. Bakın buradaki gibi veya buradaki gibi kırmızı mumlar gelmiş, ardından gelen ilk buy sinyali. Burada da tıpkı bakın kırmızılar gelmiş, buy sinyali bizim için yükselişin geleceğini söylüyor. Kırmızılar gelmiş, buy sinyali bakın yükselişin geleceğini söylüyor. Yine aynı şekilde kırmızılar gelmiş bakın ardından gelen ilk buy sinyali, ardından yükseliş gelmiş olduğunu görüyoruz. Yine örneklendirmeye devam edelim. Kırmızılar gelmiş bakın burada buy sinyali yükseliş. Buradan sonra kırmızılar gelmiş, buy sinyali yükseliş. Kırmızı bakın buy sinyali yükseliş. Kırmızılar buy sinyali. Bunlar tesadüf değil tabii ki de arkadaşlar. Tamamen bunların üzerinde çalıştım. Hani çok iyi noktalarda saptaması için ve direkt bunları bizlere vermesi için bu yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere ücretsiz bir şekilde veriyorum. Sizlerden tek ricam kanalımıza abone olup videoyu beğenmenizdir arkadaşlar. Başka bir talebim yok ve devam edelim şimdi bakın yine kırmızı mumlar ardından gelen ilk buy sinyali bizlere yükseliş sinyali vermiş. Bunlar tabii ki de tesadüf değil arkadaşlar. Gerçekten mükemmel sinyaller veriyor. Özellikle yükseliş trendlerinde müthiş sinyaller veriyor. Bakın kırmızılar ardından buy sinyali gelmiş, yükseliş. Müthiş sinyaller tespit ediyoruz arkadaşlar. Bu indikatör sistemimiz sayesinde. Devam edelim bakın. Kırmızılar gelmiş ardından buy. Burada satışların sonrasında gelecek olan yükselişi ne yapıyorduk? Tespit ediyorduk. Bakın kırmızı ardından sonra gelen buy. Kırmızı sonrasında gelen buy. Kırmızılar sonrasında gelen buy. Kırmızılar gelmiş yine bakın sonrasında gelen buy. Gördüğünüz gibi bakın eğer burada yeşiller kırmızılarla bu şekilde iç içe girmişse artık işleme girmiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde üstünde nizami bir şekilde seyretmesi gerekiyor. Nasıl olmuş bakın. Yeşiller dümdüz devam ediyor. Kırmızılar aşağısında dümdüz devam ediyor. Nizami bir şekilde. Böyle bir görüntü görüyorsak eğer ve bu şekilde kırmızıların sonrasında bir buy sinyali geliyorsa bu bizim için en doğru noktadır ve burada al sinyallerimizi tespit ediyoruz arkadaşlar. Hem de bu al sinyalleri çok güçlü al sinyalleridir. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi burada bir grafik üzerinden gösteriyorum ama bunu sadece bir grafik üzerinden değil, Migros'un hani grafikleri üzerinden değil, bütün hisselerde, kripto paralarda ve Forex'te mutlaka deneyin arkadaşlar. Ne kadar iyi olduğunu görün. Tamamen ücretsiz bir şekilde sizlere veriyorum buradaki sistemi. Bakın yine kırmızılar gelmiş, satışlar gelmiş, ardından yanan ilk buy, yükseliş, ardından yanan ilk buy, bakın yükseliş, ardından yanan ilk buy, yükseliş, kırmızılar ardından yanan ilk buy, büyük bir yükseliş, kırmızılar ardından yanan ilk buy, büyük bir yine yükseliş sinyali bizlere veriyor arkadaşlar. Gerçekten de muazzam bir al sat sistemi. Hani hatalı sinyalini neredeyse göremiyoruz bile. Bakın görmüş olduğunuz gibi yine doğru noktalarda, her zaman doğru noktalarda sinyal veriyor arkadaşlar. İnanın bu başka birinin elinde olsa böyle bir al sat sistemi direkt paralı olarak sizlere sunar. Ancak hani kripton gezegeninde bildiğiniz gibi arkadaşlar kendi stratejim VIP haricinde, yani benim ana gelirimi elde ettiğim al sat sistemim haricinde herhangi bir al sat sistemi ücretli değil arkadaşlar. Bunları alın, ücretsiz bir şekilde kullanın. Bu sistemler arasındaki en iyisi de VIP sistemim. Edinmek isterseniz katıl butonundan erişim sağlayabilirsiniz. Bakın yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buy sinyalleri her zaman kırmızıların ardından gelen buy sinyalleri, ardından yükseliş sinyallerimiz geliyor arkadaşlar. Gerçekten de inanılmaz bir al sat sistemi. Şimdi bu sistemimizden yükseliş sinyallerini evet çok güzel bir şekilde tespit ediyoruz. Şu anda yine farklı bir hisseye geçtim bu arada. Yine bakın hatalı sinyali yok. Görmüş olduğunuz gibi her noktada bir yükselişi tespit ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Peki bu sistemimizle düşüşleri tespit edebilir miyiz? Evet, burada düşüşleri de tespit edebiliyoruz. Peki nasıl? Aynı şekilde arkadaşlar bu sefer bir düşüş trendinde olmamız gerekiyor. Bakın kırmızı üstte, yeşil çizgilerde nizami şekilde altta olması gerekiyor. Bu sefer de Heikin Ashi mumlarından yeşillerden sonra gelen ilk sell sinyali. Görmüş olduğunuz gibi yine bakın düşüş sinyali. Düşüşleri de çok güzel bir şekilde tespit ediyoruz. Bakın yeşillerden sonra gelen ilk sell sinyali. Düşüşler başlamış. Bu şekilde arkadaşlar düşüşleri de en doğru noktalarda tespit edebiliyorsunuz bu al sat sistemi sayesinde. Ancak ben şunu gördüm, genelde hisselerde bir yükseliş trendi olduğu için yükselişlerde daha iyi sinyaller veriyor.
Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Düşüşlerde de evet çok güçlü sinyaller veriyor ancak yükseliş sinyallerinde gerçekten kusursuz şekilde işliyor. Çok beğeneceğinizden eminim arkadaşlar buradaki al sat sistemini. Alın, favorilerinize ekleyin. Çok işinize yarayacak bir al sat sistemi. Bu sistem Bitcoin'de çalışır mı? Evet, çalışır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'de de en doğru noktalarda sinyalleri veriyor ve düşüşleri de bakın bu şekilde önceden tespit edebiliyorsunuz. Ayrıca günlük ve saatlik gibi zaman dilimlerinde kullandığınız için ufak bir yükselişte bile çok büyük yüzdelerle kar elde ettiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Bakın tek bir sinyalde %41'lik bir yükselişi tespit ettiğini görüyoruz sizlerle birlikte. Bu şekilde arkadaşlar saatlik ve günlük grafiklerde çok güzel bir şekilde çalıştığını unutmayın. Alın, TradingView'u ücretsiz bir şekilde kurun. Bana teşekkür edeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir sistemi sizlere ücretsiz bir şekilde verdiğim için her şey sizler için arkadaşlar. Şu anda saat 3:53, gece gündüz sizler için çalışan bir Oğuzhan olduğunu burada unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. En iyi al sat sistemleriyle karşınızda olmaya devam edeceğiz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim VIP üyeliğini alıp benim ve ekibimin ana gelir kaynağımız olan al sat sistemine sahip olabilirsiniz.